Merhabalar, mobil CapCut uygulamasında metinleri konuşmaya nasıl dönüştürüyoruz beraberce göreceğiz. CapCut uygulamasını açıyorum. Yeni videoyu seçiyorum. Buradan istediğimiz herhangi bir videoyu seçiyoruz. Ekle diyorum. Videomuz eklendi. Katmanlar kısmında video, ses ekle, metin ekle var. Metin ekleyi seçiyorum. Metin ekle simgesine dokunuyorum. Bu kısma Pro Dersler kanalına hoş geldiniz yazacağım. Parmağımla bunu kaydırıyorum istediğim gibi. İstersem çarpıdan yazıyı iptal edebilirim. Veyahut da sağ alt köşedeki simgeden de döndürebilirim, küçültebilirim, büyütebilirim. Ayarlamalarını bu şekilde yapıyoruz. Bunu şöyle aşağıya alıyorum. Onaylıyorum. Metin okuma kısmını seçiyorum. Bu kısımda ücretli ve ücretsiz ses efektleri var. Kalın erkek sesini seçiyorum.
Pro Dersler kanalına hoş geldiniz.
Çocuk sesini seçiyorum.
Pro Dersler kanalına hoş geldiniz.
Bir başkasını seçiyorum.
Pro Dersler kanalına hoş geldiniz.
Tabi bu yabancı olduğu için telaffuz değişiyor. Yazımızın çevresindeki simgelerden yazımızı döndürebiliriz parmağımızla. Kopyalayabiliriz, silebiliriz çarpı işaretiyle, kalem işaretiyle de düzenleyebiliriz. Bu işlemleri bitirdikten sonra dışa aktar diyerek videomuzun çıktısını alabiliriz.